Kiram neredeyse birbirine denk yani.
Ben sana bir şey söyleyeyim mi? Emin ol. Bu memleket için, şu İstanbul için
Hangi kanal bu? Ben nerede çıktım şimdi?
bu mücadeleyi bizden başkası vermez.
Verir verir. Ben AK Parti Gençlik Kolu Başkanıydım.
Vermez.
Refah Partisi'ndeydim ben. AK Parti'nin değil, Refah Partisi'ndeydim ben. Onun dışında da başka bir partinin kapısından beni içeri girmedi yani. Ama rahmetliden sonra bitti yani, her şey bitti.
Yapma gözünü seveyim.
Evet. Vallahi bitti.
Öyle dersen yazık olur ya.
Vallahi bitti.
Bak bu kadar emek 20 kaç senedir ya. Bak ülkeyi nereden nereye getirdik.
Hayır ama bak ben ustayım, çalışıyorum, maaşımla geçinemiyorum bugün bak İstanbul'da.
Eksikler var mı? Var. Ya, ama 22 yıldır kötü dersen olmaz.
Geçinemiyorum yani, bırak şeyi bitti yani. Ben 96'da maaşımla bir yılda bir ev aldım babama. Oturuyorlar sağ olsun. Allah'ta ki aldık yani, şu anda oturuyorlar mesela.
Alibeyköy Mahallemizin değerli sakinleri, kıymetli esnaf kardeşlerimiz,
O günden beri bak ben kendime bak şu anda bir değil bak yani
Gel buraya, gel gel.
İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayımız Sayın Fuat Kılıç, sizleri sevgi, saygı
şimdi memlekete bayrama gideceğim diyorum aslında, onu bile hayal edemiyorum.